Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de arenada maç oynuyoruz. Arenada çok iyi olduğumu her zaman söyleyemem ama iyiyim arenada.
Expired! Reloading!
Bu arada bir bug oldu oyunda. Silahı kuşanıp kuşanmadığımı göremiyorum.
Target down!
Ben de mi M24 oynasam ya? Çok adaletsizlik oldu burada.
Cover me!
Yok, bir tanesi daha geçti. Bir çoğunluğu zaten M4'e yani taarruz tüfeğine geçti. Yani böyle M4, M762, AKM gibi silahlara, Scar falan.
The blue team is unstoppable!
O bomba kime geldi? Tamam.
The red team is in the lead.
Aha geliyor orada. Bir dakika. Bir saniye. Aa, oyun 152 MS'im var. Aslında çok da değil ya. Arkadaşlar bu arada köpekler kovaladı. Beni köpekler kovaladı videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten köpekler kovaladı bizi.
Enemy down! Reloading!
Kardeşim de çağıracaktım ama korktu.
Kill! Enemy down!
Canım çok fazla fight'a girmek istiyor ya. Böyle savaşasım geliyor arkadaşlar. Nerede savaşmam lazım ya böyle benim? Erangel'de atıyorum, beni hiç kesmiyor yani. 30 kille falan çıkıyorum. Bu benim için az kill yani. Yani her sezon en az 30 yapıyorum ama tek 11'de yapamamıştım galiba. Yok, ben 11'de 15 yapmıştım ya. 11'de ben daha az başlamıştım. Adamlar şu an bir bizden bir tırstı. M249'u sesini duyunca. Gerçekten ben de bu silah sesini duymak istiyorum ya. Ama adamlar tabii ki de bize arkalarsa hangisi olursa olsun
The red team is about to win!
ölürsünüz. Abi bir dakika, buraya çıkayım hemen. 4x deneyim mi arkadaşlar? Tek de evet 4x yap demiş. Oo. Arkadaşlar bu arada canlı yayındayız.
Dur, benim ölmemem lazım. Hadi lan bir kişi daha ama adamları ya arka arkaya öldürürlerse.
Blue team victory.
Uhu, 8 kill çok az ya. Sıkma bence. Bakar mısınız, adamlar oyun çekiyor. Nam. Nam. Nam mı işte ne işte ya. Arkadaşlar öteki maça geçelim, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki maçımıza geldik. Arkadaşlar bu arada ben ne yapıyorum? Oyun beni hangi silahla başlatırsa yanına M24 koyarak oynuyorum. Şöyle.
Team match, let's go.
Böyle tabii ki de arada da AVM falan alıyorum. Oh, bir dakika bir dakika bir dakika. Oh, bir dakika bir dakika bir dakika.
The blue team has scored for the first time.
Hadi be.
Cover me! No mercy! Reloading!
Kaç kill? Bir kill hala ya. Çok sıkıcı oluyor maçlar. Normalde ben silah eğitimi açacaktım. Ama arena eğitimi açtım. Yanlışlıkla başlatmışım ya.
Clear!
Hadi ben de alıyordum. Çok kaydırıyorum ekranı ya. Heyecan yapıyorum.
Killing spree for the red team! Nice shot!
Allah ya. Arkadaşlar ne de almam lazım ya? Şöyle. Bakıyorum da bunu deneyelim mi bir? Akrep bu ya, akrep. Neyse bir kill alalım şu akrepimizle. Aynı M416 kadar mermisi var. Ama M416'nın uzatılmış şarjörle doldurulmuş hale kadar da daha seri sıkıyor.
Cover me!
Bilmem ama altı takılmıyor galiba.
Fark şu, M416'ya 6x takılıyor. Yavaş sıkıyor M416. Ve 40 mermi sıkıyor uzatılmış şarjörle. Bu daha uzatılmış şarjörle 40 sıkıyor. Uzatılmış şarjörsüzü 20 vuruyor. M4'ün uzatılmış şarjörsüzü 30 vuruyor. Bu da 6x takılmıyor buna ve M4'ten hızlı sıkıyor. Arkadaşlar anlatamadım. Fark şu, M4 daha yavaş sıkıyor. 6x takılıyor. Uzatılmış şarjörler hali 40.
The red team in the lead.
Uzatılmış şarjörsüz hali M4'ün 30.
Reloading!
Bu daha seri sıkıyor. Uzatılmış şarjörlerle yine 40. 6x takılmıyor. Uzatılmış şarjörsüz halini söyledim ya. Neyse, uzatılmış şarjörsüz hali 20 bunun. Ama var ya kötü hasar veriyor. Hasar veremiyor. Arkadaşlar benim acilen bir tripod almam lazım ya. Kollarım acayip şekilde ağrıyor telefon tutacağım diye.
Cover me! Enemy down!
Oo, iki kişi aynı anda vurduk ya.
Expired!
Ne mermi yavaş sıkması. Eskiden keskin nişancı oynuyoruz.
Clear!
Hop.
Enemy down!
AVM direkt tek atıyor ve daha hızlı sıkıyor. M24 direkt tek atamıyor. Bir de yavaş gidiyor mermisi. Kollarım gerçekten çok ağrıdı ya. Uf, akşama kadar da telefon oynamıyorum ki ben. Video çekeceğim diye konu arıyorum ya. Bir saat. Bir saat falan. Günümün yarısı var ya. Konu bulacağım diye geçiyor. Ben bir yandan keskin nişancı oynamak istiyorum. Çünkü eğlenceli. Bir yandan oynamak istemiyorum. Çünkü ölünce adamların yanına geleceğim diye uğraşıyorum ya. Bak işte aynı bu. Bir saniye biz Uzi'yi seçelim, bizim silahımız. Yok ya da vektör vektör vektör. Şöyle 4x.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oh, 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 oh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok pişman olacaksın.
Clear! Reloading!
Ben şunu.
No mercy!
Killing spree for the red team!
Oo, AKM. XT de kullanmıyor yani, yeni var ya. Biz XT kullanıyoruz. XT mi işte? Ben XT diyorum la. Madem o T'yi T diyorsunuz, ona da X demeyin yani. Bazıları öyle diyor arkadaşlar. TikTok'ta çok derdim. XT AKM. O zaman X'i de değiştirin yani. Niye T'yi değiştiriyorsunuz ki? Bu arada yandaki adamı gördüm.
Be careful. You're losing the game.
Çok fazla gördüm. Onu bayağı bir gördüm.
The red team is about to win!
Çok gördüm adamı.
Enemy down! Cover me!
Arkadaşlar 10 kill çok az ya. Klasik maçta da az, arenada da az.
Expired!
Arenada ölünce doyuyorsunuz, o yüzden az. Klasik maçta da ölmesek de yine az ya.
Dead! Cover me! Reloading!
Arkadaşlar bana artık soruyu sormayın. XT nerede kullanılıyor? XT sadece arenada, klasik iki yerde, hem arenada hem normalde. TikTok'tan falan, Instagram'dan her yerden atıyorsunuz ya. Chatten bile atıyorlar şu an. Of, ben saklanmak istiyorum çünkü rezil olacağım ya. Yani rezil olursam olayım ya. Bu arada rezil olacağım dedim, öylesine söyledim.
Red team victory.
Ama bakın arkadaşlar, ben ölmedim. Benim suçum yok. Bir tane adamımızın suçu var. Dur, kolum çok ağrıdı. Bir dakika, oyunun sesi az mı geliyor? Duruyor. Yeah. Yeah. Aa, zırh XT hala gitmedi mi? Kaynaklar indiriliyor. Lütfen daha sonra tekrar dene. Bitti ki, evet arkadaşlar, bitti bu şey. Aa, çok az kalmış arkadaşlar. Şöyle hemen değiştirelim, bu sefer yanlış yapmayacağım. Arkadaşlar ben hemen marketten kola alıp geliyorum, bekleyin.
Evet. Hemen şöyle yeni kolumuzu takalım.
Team match, let's go.
Taktık kolumuzu. Tam da maç başlamış şöyle. Yine yatağımızı yatalım. Şarj ediyor mu? Ediyor tabii ki de. Şöyle yeni kolumuz bakalım çalışıyor mu?
The blue team has scored for the first time!
Beğenecek mi kolu? Taze kol. E-sporcuların kolu. Ben de bir kill yaptım. O da bir kill. Ha, o daha önce yapmıştır veya daha sonra. Yok, bence daha önce yaptı. Çünkü daha sonra yaptıysa niye gösteriyor ki onunkini?
Nice shot!
Oo, geçtik.
Reloading!
Hayır, bekle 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 bekle.
Dead!
Ama var ya, kolum gerçekten ağırdı ya. Taze kol işe yaramıyor. Arkada çok kötü arkaladılar. Anne, kolum yok.
Clear! Target down!
556 556 aldım deyip duruyor. Ama 44'te de kalıyor yani. 440'ta kalıyor.
Clear! Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar, siz de bilgisayardan Brawl Stars videoları çekeyim mi? Bilgisayar alacağız bana. PUBG yükleyeceğim hiç bilmiyorum ya. Yüklersem Facebook hesabıma bağlarım buradan. Aynı hesap gelir. Ama orada kötü oynadığım için adamları çok pro gelirse. Neyse ya. Biz hallederiz işte, öğreniriz hiç. Bir saniye arkadaş, biz bunları niye arkalamıyoruz? Adamlar vallahi ha pros oldu.
Cover me!
Direkt geriye kaçtım. Çünkü mermi değiştiriyordum. Ayak sesim gitmesin ne olur, oyun sessiz gideyim. Aa, kübez böyleydi. <gasps> Kübez çok unutmuşum. Arkadaşlar bir dakika, ses çıkartma sakın. Kaçıyorum şu an. Tam buraya.
Burası bizimki adamlarınki de karşıdır yani. Oğlum adamlar var ya, QBS'e atlıyor, ben Groza'ya atlayamıyorum. Bekle, bunlar benim yerimi görüyorlar mı? Adamların yerinden pek bir fikrim yok. Ne bileyim, çünkü hilemiz yok. Keşke hilemiz olsa. Bak artık kaç artık ya, ama mobil değil nasıl hile açacağız? Ya bana ne hile ya, sonra ben yiyeceğim. 10 yıl ban.
Target down! Kill!
Bence de hiç hile kullanmayın ya. Chat yazıyor. Abi vallahi bildiririm diyorlar. <laughs> Arkadaşlar kullanmayacağım, merak etmeyin. Ha buradan geliyor. Bak bak bak. Sinsiye bak sen. Kar 98'de bir vurdum mu var ya. Adamlara dalıyorum Kar 98'de çünkü aşırı kile ihtiyacım var. Kar 98'de adam vurmak zor. Ay kaç kaç kaç. Uf, tamam be. Geçtik pompalımıza. Şimdi nereden geliyorduk? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Buraya çıkılıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Ta şu cama kadar çıkılıyor.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Oy tek attı bana. Adam da bana benim silahımla sıktığına göre adam benden daha önde ya. Of, çok sıkıldım. Her an bu konudan çok sıkıldım he.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
PUBG'den hiç sıkılmadım.
Expired!
Al işte rakip de atladı. Şimdi akrebe geçti. Uy. Bir dakika, o dalmak zorunda bize.
Reloading!
Allah Allah. Allah Allah. Hileye bak ya. Allah Allah. Geliyorum oraya, bekle beni. Pingim 200 ya. 300, 300, 300, 300, 300, 384. Uf, bu pingimi çok seviyorum. Biraz yükselse de birkaç saniye içinde geri eski haline dönüyor.
Cover me!
Ayağa kalktığına göre öldü o. Adam oyundan mı çıktı?
Reloading!
Dur bakacağım diye öleceğim ya.
Cover me!
Ay 50 tava. Bizimkindeymiş ya. Ne olur. Adamda da elde tava var. Hadi bakayım. Kafa kafaya tokuşun bakalım. İkiniz de. Vallahi Allah rahmet eylesin.
Target down! Nice shot!
Sana Allah rahmet eylesin. O tava nerede ya? Kafanı vuracağım onun tabancayla. Gel buraya. 3 numarası. İnşallah sen kaybedersin. Rakip de kaybeder ya. Ben elde tava... Allah belanı versin senin ya.
Red team victory.
La koçum ne yapıyorsunuz? Dans edeceğim ya. Aha geldi bağırdı arkadaşlar. Bir dakika ben ne yapacaktım? Ha, kutu açacaktım buradan bir tane. Şuradan. Açalım kutumuzu. Arkadaşlar şunu istiyorum. Bir de çok zeytin yeşili, çay yeşili. Tamam. Bak ben bunu çok istiyorum ya. Yok bu. Al işte. Ya ses kuşanamıyorum ki. Aa! Olacak iş değil ya bu. Bir saniye. Çok iyi savaşmamız lazım. Arkadaşlar öyle bir yeri bulalım ki adamların var ya kafasına sıkalım, kafasına. Ben kol almayı unuttum. Neyse kolumuz ağrımıyor. Laf etmeyelim. Abi şu takıldı ya. Of Allah'ıma şükür ya. Of çok güzel çok güzel çok güzel. Bu ne lan? M249 var mı? M2 M2 M2. Benim silah var mı?
Team match, let's go.
M2 ya. M2 yok. M2 M2. Kim yapacağını şöyle Jamet diye birisi alacak ilk puanı.
First point for the red team! Expired!
Yok la Jamet değilmiş. Birisi aldı işte. Gerçekten kolum çok ağrımaya başladı. Arkadaşlar siz şu an birkaç dakika yayın PUBG oynadığımı sanıyorsunuz ama ben
The blue team is unstoppable!
bir 6,5 saattir falan PUBG'deyim. Yani yayın falan,
Enemy down! Nice shot!
rank kasmalar falan. En az 6,5 saattir yayındayım.
Expired! Nice shot!
UMP'yi alabilecek miyiz? Hadi be, UMP'de güzel silah ama. Geleyim mi oraya? Allah rahmet eylesin, geliyorum. Haydi be, o QBS çok seri sıkmaya başlıyor. Güncellemeyle birlikte geldi bu arada.
Enemy down! Clear!
Arkadaşlar hem ekranım koyuyor, bir de böyle mutantla oynarsam benim işim çok zor. Tamamdır, güzeldi.
The blue team is unstoppable! No mercy!
Adamlar şöyle içimize gelse mutant da iyi alırdım diyordum. Adamlar da lafın üstüne geldi vallahi. Selamünaleyküm diye. Hadi ya, ama çok kötü kasıyor. Pingimiz 600 MS.
Reloading!
Kolum çok ağrıdı gerçekten. Burası bizim base'imiz mi?
Expired! Dead!
Hayır ya, çok iyi gitmiştik be. Ama Kar 98'e galiba bu bizim için bayağı bir avantaj. Bu arada bu adamın burada olduğunu bilmem de ayrı bir avantaj.
Kankam. Abdestini aldın mı? Ne alaka ya? Hadi ya, ben almamışım. Abdestini ben almamışım. Ya. Ha? Hadi be, onu alıyordum. Açımı ayarlamıştım. Gel gel gel, pompi yesene bir kafana. Aa, adamda SKS varmış. Şimdi gel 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 gel.
The blue team is about to win.
Manyak bir combo yaptı. Kolum çok kurtardı bu arada. Tık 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 tık. Ben bir buraya geçebilir miyim? Selamünaleyküm.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Nasıl? Mermimiz bitince tekrardan mermimiz doluyor mu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bana kimse alsanıza. Aa, arbalet sandım ya, o yüzden daldım. Şuraya bir çıkabilsem var ya, adamların aklına okuyacağım. Burada adamların bizi hiçbir farkı yok. Uy, hadi bakayım. Proyum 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 pro pro pro. Kolum çok kötü ağrısı gerçekten ya. Arkadaşlar. Ah, tamam, iyi ki burada doğdum, iyi ki burada doğdum. Hadi be. Ay, bunun da 50 tavası var. Burada değildir inşallah o.
Blue team victory.
Allah senin belanı versin bu sefer ya. Miraç. Miraç 70 70 73. Harbi sinirlendim ha. Aha. Oh, Royal Pass daha iyi oldu.
Boş mu? Allah, PUBG var ya. Şu an alsam mı diye düşünüyorum. Aha aha aha, ben bununla fullerim. Şu an geçiyorum setleri falan, desenleri. Aa, 20'ye gelir miyiz ya? Hadi çıkalım artık. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dakika, çıkamıyorum. Bir dakika. Hadi bay bay.